Merhaba arkadaşlar. Daha önce çıkarım çeşitlerinden bahsetmiştik. Şimdi döndürme çıkarımlarından bahsedeceğim. İlk olarak döndürmenin tanımını yapalım. Döndürme bir önermenin öznesiyle yüklemini karşılıklı yer değiştirerek bu önermeye eşdeğer başka bir önerme elde edilmesine diyoruz biz. Eşdeğerlik önermelerin doğruluk değerlerinin aynı olmasıdır. Yani önerme doğru ise eşdeğeri de doğrudur. O zaman bir önerme yanlışsa eşdeğeri de yanlış olacaktır. Bir önerme doğru ise onun döndürmesi de mutlaka doğrudur. Döndürme de önermenin öznesiyle yüklemi belirli kurallara göre yer değiştirir. Döndürme çıkarımları iki türlüdür. Birisi düz döndürme, ikincisi ters döndürmedir. İlk olarak düz döndürme ile başlayalım. Düz döndürmede tümel olumlu önermenin düz döndürmesi tikel olumlu önermedir. Tümel olumsuz önermenin düz döndürmesi tümel olumsuz önermedir. Tikel olumlu önermenin düz döndürmesi yine tikel olumlu bir önermedir. Hemen örnek verelim isterseniz. Tümel olumlu önerme, tüm insanlar iki ayaklıdır. Tüm insanlar iki ayaklıdır. Önermesinin düz döndürmesi olacak. Bazı iki ayaklılar insandır. Daha önce söylediğimiz gibi yüklem özne oldu. Öznesi yüklem oldu. Düz döndürme yaptığımız için. Peki tümel olumsuz önermenin düz döndürmesini yapalım. Hiçbir sandalye iki ayaklı değildir. Önermesinin düz döndürmesi hiçbir iki ayaklı sandalye değildir olacaktır. Şimdi tikel olumlu önermenin düz döndürmesini yapacak olursak bazı öğretmenler annedir. Önermesinin düz döndürmesi bazı anneler öğretmendir olacaktır. Burada tikel olumsuz önermenin düz döndürmesinin olmadığını söylemek istiyorum. Çünkü bu önermenin düz döndürmesi olmaz. Bazı tikel olumsuz önermeler ile düz döndürmeler eşdeğer olmayabilir. Bundan kaynaklanıyor. Burada bir şifre vereyim size. Bunu aklınızda tuttuğunuzda kesinlikle bu soruyu kaçırmazsınız. Düz döndürme denildiği zaman aklınıza Ece camı kırdı cümlesi gelecek. Buradaki sesli harfleri ele alıyorsunuz.
Az önce ne dedik? Tümel olumlu önermenin düz döndürmesi I sembolüdür dedik. Bakın buraya A'nın düz döndürmesi I. Tümel olumsuz önermenin düz döndürmesi yine tümel olumsuz önerme demiştik. Ece'de sesli harflere baktığımızda E'nin karşılığında yine E olduğunu görüyorsunuz. Tikel olumlu önermenin düz döndürmesi yine tikel olumlu önermedir demiştik. Kırdı cümlesine baktığınızda, kelimesine baktığınızda I'nın düz döndürmesinin yine I olduğunu görüyorsunuz. Yalnız şu cümleyi ters döndürmeyle karıştırırsanız tamamen hepsini birbirine katmış olursunuz. Ece camı kırdı cümlesi düz döndürmenin şifresidir. Sakın unutmayın. Ters döndürme çıkarımları ise önermenin bağına yani niteliğine dokunmaksızın öznenin karşıt halini yüklem, yüklemin karşıt halini özne yapmaktır. Bir önerme doğru ise ters döndürmesi de muhakkak doğrudur. Yani cümlenin sonuna kesinlikle bir olmayan ekliyoruz. Özne ile yüklem yer değiştirdikten sonra. Burada da tümel olumlu önermenin ters döndürmesi yine tümel olumlu önermedir. Tümel olumsuz önermenin ters döndürmesi tikel olumsuz önermedir. Tikel olumsuz önermenin ters döndürmesi yine tikel olumsuz önermedir. İlk bunu söyleyerek başlayalım. Tümel olumlu önermenin ters döndürmesini yapalım. Tüm çiçekler yapraklıdır cümlesinin ters döndürmesini, önermesinin ters döndürmesini yaptığımızda tüm yüklem özneye gelecek. Yapraklı olmayan çiçek özne yükleme geldi. Çiçek olmayandır dedik. Burada ne demiştik? Tümel olumlu önermenin ters döndürmesi yine tümel olumlu önerme olacak. Peki şimdi tümel olumsuz önermenin ters döndürmesine bakalım. Hiçbir kapı pencere değildir önermesinin ters döndürmesi bazı olacak. Yani o sembolü bazı pencere olmayanlar kapı olmayanlar değildir diyoruz. E'nin karşılığında ne geldi? O geldi. Peki tikel olumsuz önermenin ters döndürmesine bakalım. O da yine tikel olumsuz önerme olacak. Bazı insanlar doktor değildir. Tikel olumsuz önermesinin ters döndürmesi yine tikel olumsuz önerme olacak. Bazı doktor olmayan insan olmayan değildir. Daha önce söylediğimiz gibi O'nun ters döndürmesi yine O, yani tikel olumsuzun ters döndürmesi yine tikel olumsuz olacak. Özne ile yüklem yer değiştirecek ve öznenin ve yüklemin sonuna olmayan eklenecek. Olumsuzluğunu yapıyoruz. Ama bu iki cümlenin birbirine eşdeğer olduğunu kesinlikle unutmayın. Tikel olumlu bir önermenin ters döndürmesi olmaz. Çünkü bazı tikel olumlu önermeler ile ters döndürmeleri eşdeğer olmayabilir. Biz burada yaptığımız işlemler neydi? Döndürme yapıyoruz. Bu döndürmeler yine bir önceki cümlenin nesiydi? Eş değeriydi dedik. Bundan dolayı tikel olumlu önermenin eş değeri olmayabilir. Bundan dolayı tikel olumlu önermenin ters döndürmesi yapılmaz. Burada da hemen bir kuraldan bahsedelim. Şifre vereyim size. Erol motor satar. Bu cümleye baktığınızda sesli harfleri ele alıyorsunuz. E, O. Erol cümlesinin kelimesinde E'nin ters döndürmesinin O olduğunu, O'nun ters döndürmesinin yine O olduğunu, daha önce söylediğimiz gibi A'nın ters döndürmesinin de yine A olduğunu görmekteyiz. Bu kadar. Ancak bu cümleyle bu cümleyi birbirine karıştırmayın. Erol motor satar şifresi ters döndürmenin, Ece camı kırdı cümlesi düz döndürmenin. Bunu ezberlediğinizde hiçbir soru kaçırmazsınız.